Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün çok detaylı ve uzun soluklu bir çalışmayı paylaşmak istiyorum. Bu paylaşımın başlangıç aşamasını kaydetmiştim. Ancak kameramda bir arıza meydana gelince birkaç videonun başlangıç kısmını kaybettim. Bu da onlardan bir tanesi. Önümüzdeki günlerde diğer videolarda paylaştıkça başlangıç kısmı olmadan başlamak zorunda olduğumu göreceksiniz. Bu uygulamada ne yaptım arkadaşlar? Malum artık ilkbahar geldi. Çelikle birçok bitkiyi çoğaltabiliriz. Ben de çelikle çoğaltabilmeyi en iyi şekilde yapabilmek için en uygun ortam ne onu araştırdım. Aspirin çok yaygın kullanılan ve bilinen bir yöntem ama dozunu bilmiyoruz. Ben de önceki yıl aspirin kullandım ve başarısız olmuştu. Bu yıl çoklu bir deney düzeneği hazırlayarak hangi ölçünün faydalı olabileceğini öğrenmiş oldum. Bunu da size aktaracağım. Artı bunun yanında köklendirme hormonu yapımında kullanılan soğan kökü, söğüt bitkisinin kökü, onu da denedim. Yine bitki gelişimini artıran ısırgan gübresinin, ısırgan otunun gövdesi kullanarak yapılan sudan faydalanarak köklendirmeye çalıştım. Direkt toprağa dikerek köklendirmeye çalıştım. Yağmur suyu denedim ve normal dinlendirilmiş musluk suyu denedim. Şimdi hepsinin sonucunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada 4'te 1'lik 1 litre suya 4'te 1'lik aspirin koydum ve gelişim gayet güzel diyemeyeceğim. Ama en azından çürüme yok, kuruma yok, köklenme olmasa bile bitki varlığını sürdürmeye devam ediyor. Aynı şekilde 1 litrelik suya yarım aspirin kullandım ve 4'te 3'lük aspirin kullandım. Bakın gördüğünüz gibi buradan itibaren artık 1 litrelik suda 1 aspirin kullandım. Bu 1 litrelik suda 1 aspirin kullanınca gördüğünüz gibi bitkimiz hemen şu bitki tamamen suyun içine dalmasın diye strafor köpük yaptım bunlara. Gördüğünüz gibi bitki tamamen kurudu. Yani 1 litreye 1 aspirin kullanmak yanlış. Şu an için en güzel görüntü yarım aspirinde görüyorum arkadaşlar. Bu yarım aspirinin yaprakları daha canlı. Yani 1 litreye yarım aspirin kullanırsanız ya da 2 litreye 1 aspirin kullanırsanız güzel sonuç alırsınız. Burada da 1 litreye 1,5 aspirin kullandım. Bunda da aynı gördüğünüz gibi kuruma var ve köklenme yok. Burada söğüt bitkisi. Söğüt bitkisi köklenme ortamı olarak çok iyi bilinir. Bakın görüyorsunuz bu geçen yıldan köklü olan ve bu yıl köklerini oluşturan söğüt. Bununla beraber bir çelik yerleştirdim. Gördüğünüz gibi bu da çürüdü. Yine burada ısırgan suyuyla yaptığım bir düzenek var. Bu da çürüdü. Yine burada soğan kökleriyle yaptığım bir çalışma var. Soğan köklerini koydum ve böylece bir köklenme ortamı oluşmasını hayal ettim ama oluşmadı. Hepsi kurudu. Beni burada en çok şaşırtan yağmur suyu oldu arkadaşlar. Yağmur suyu görüyorsunuz. Ben güzel köklenir diye düşündüm ama inanılmaz bir jelimsi bir tabaka da oluştu. Ne olduğunu mutlaka orada bir mikroorganizma faaliyeti vardır. Tabi bu yağmur suyuyla gelmedi. Ben yağmur suyunun oluktan bahçe toprağında birikmiş olan kısmından aldım. Büyük bir ihtimal oradan gelen mikroorganizmalardır. Ve ben yağmur suyuyla güzel bir köklenme olur diye tahmin ediyordum. Olmadı. Arkadaşlar hiç uğraşmaya gerek yok. En güzeli, şunları indiriyorum aşağıya. En güzeli musluk suyu. Ama dinlendirilmiş olması şart. Bir gece ağzı açık bir şekilde dinlendirdiğiniz takdirde musluk suyunun içerisindeki varsa klor gaz halinde buharlaşır, uçar ve geriye ideal bir su kalır. Şu yağmur suyunu da uzaklaştırıyorum. Gördüğünüz gibi geriye sadece kontrol grubu olarak kullandığım su kaldı. Henüz köklenme yok. Ama gördüğünüz gibi yeni bir sürgün oluşturmuş. Uç sürgün tamamen sağlıklı. Yani bir zaman sonra artık köklenebilir. En azından ölmedi. Burada da bir aynı tür bitki kullanmıştım. Ficus retusa çelikleri kullandım. Burada da bir direkt toprağa sapladığım vardı. O da ölmedi. Bakalım onda köklenme var mı? Arkadaşlar bu deney, evet. Evet. Bu deney bir aylık çalışma. Tam bugün bir ay oldu. Görüyorsunuz. Köklenme başlamış. Evet, çok güzel. Ben de zaten direkt toprağımı, uygun toprak karışımımı hazırlayıp hemen o viyollere ya da saksılara ya da artık hangi kabı kullanmışsam ona yerleştiriyorum ve %100'e yakın bir köklenme elde ediyorum. Daha çok Ficus retusalarla çalıştığım için oranın yüksek olmasını istiyorum. Çünkü aday bonsailere dönüştürme çalışmalarım var. En güzel ortam benim için ideal toprak karışımı arkadaşlar. Bu bütün bitkiler için geçerlidir.
Mümkün olduğunca toprak karışımınızı inorganik tutmaya çalışın. Bakın burada gördüğünüz gibi organik. Şurada ısırgan suyu organik. Burada söğüt köküyle yaptığımız organik. Ve bitkimiz bu ortamlarda maalesef köklenemiyor. Neden? Çünkü bitki henüz daha kökü oluşturmamış. Kökü oluşturmadığı için oradaki organik artıklar çürümeye yüz tutacak. Çürümeye yüz tutunca suyun kalitesini ve mikrobiyal yapısını bozduğu için organik katkılı malzemelerle köklendirme yapmamız büyük ölçüde imkansız ya da oranı çok azdır. En güzeli inorganik ağırlıklı perlit, vermikülit, kum, çakıl taşı, çok az da torf karışımından yapıyorum ben köklenme ortamını ve çok güzel sonuç veriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir paylaşımın daha sonuna geldik. Bu paylaşımda en ideal köklenme ortamını bulmaya çalıştık. Ben yıllardır kullandığım yöntem zaten en idealiymiş, ona karar verdim. Bir daha başka maceralar peşinde koşmaya gerek yok. Aspirin de sadece ağrıların, sızıların dindirilmesinde kullanılsın diye tavsiye ediyorum. Çünkü gerek yok. Gördüğünüz gibi 4 değişik ortamda aspirin denedim. Hiçbirinde köklenme yok ama toprak karışımında köklenme var. Evet arkadaşlar, faydalı olduysa beğenmeyi unutmayın. Beğen butonunu tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.